Savaş yıllarında Almanya'yı destekleyen Türkçülere gelince, Almanya yolu tıkanınca onlar da pusulalarını yeni kıtaya çevirdiler. Ünlü Turancılık davası sanıklarından Reha Oğuz Türkkan gibi Türkçüler ABD'ye yerleştiler. Hatta Amerikan vatandaşlığına geçtiler. O ekip içinde yeni kıtanın kapısını ilk çalanlardan biri de Alparslan Türkeş oldu. Türkeş 1948'de Amerika Birleşik Devletleri'ne uçtu. Artık ordudaki yakın çevresi tarafından aforoz edilmişti. Yargılandığı için Harp Akademileri sınavına girememişti. Kurmaylığını birkaç yıl sonra alabilecekti. Ama o dönemde ABD'ye gidecek subaylar için açılan sınava girmesine izin verildi. Türkeş sınavı kazandı ve 15 subayla birlikte ilk Türk asker grubu olarak New York'a gitti. Amerika'da Kansas'taki Kara Harp Okulu'nda eğitim görecekti. Kendisi de eski bir asker olan stratejist Erol Mütercimler, Türkeş'in mahkemeden tahliye olur olmaz Amerika'ya uçmasını hayretle karşılıyor.
Şimdi tabii bu konu karanlık. O dönemde bu sınavı 16 kişi kazanıyor. Aralarında Alparslan Türkeş Bey de var. Ancak benim kafamı kurcalayan tabii işin başka bir yönü var. O da şu. Yurt dışı görevleri olsun, harp akademileri yani kurmaylık sınavı olsun, subayın siciline bakarlar. Dava ya da dava cinsi ne olursa olsun eğer bir kez yasayla, yargıçla, mahkemeyle başın belaya girmişse subay kişi olarak senin siciline düşülecek en küçük nokta ve not yurt dışı görevinin ve harp akademilerine gidişinin önündeki engeldir.
Amerika o soğuk savaş yıllarında Sovyet yayılmacılığına karşı yeni bir strateji geliştiriyordu. Avrupa'daki komünistlere karşı kontrgerilla mücadelesi verecek birimlere ihtiyaç vardı. Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA, komünizmin tırmanmasını önlemek için çeşitli Avrupa ülkelerinde paramiliter örgütler kurup destekleme kararı almıştı. NATO bünyesinde kurulan bu örgütlerin genel adı Gladio'ydu. Avrupa'da 1980'lerin ortalarında açığa çıkan bilgilere göre Gladio'nun temizlik işlerini büyük oranda savaşta Almanların yenilmesinden sonra işsiz kalan Nazilerle yandaşları yapacaklardı. Amerika müttefiklerine bu konuda hem eğitsel hem maddi destek veriyordu. Türkeş, Amerika'da gördüğü eğitimi yazar Hulusi Turgut'a anlatırken şu ayrıntıları veriyordu.
Amerikalılar İkinci Dünya Savaşı'nın galibi olarak çok gururluydular. Bizi de Marshall Planı çerçevesinde Sovyetlere karşı güçlendirmek için eğitiyorlardı. Önce İngilizce kursları verdiler. Ardından arazi değerlendirmesi ve hava fotoğraflarının okunması konusunda eğitim gördük. Aramızda Güney Amerikalı subaylar da vardı. Bolivya'dan, Şili'den, Brezilya'dan, Arjantin'den gelen subaylarla birlikte kurs gördük. Ardından Georgia eyaletinde bulunan Amerikan Piyade Okulu'na gönderildim. Amerika birdenbire gözümü kamaştırdı.
Parti 50'de iktidar gelmiş.
Türkeş'ten sonra aynı kurs programıyla Amerika'ya giden emekli deniz subayı Erol Bilbilik ise Türkeş'in o dönem gördüğü eğitimi şöyle anlatıyor.
Yeni bir iktidar tek partiden demokratik düzene geçildiği iddialanıyor. Şimdi Türkeş'in orada aldığı eğitim komando eğitimidir. Yani o zamanlar Amerika'da daha kontrgerilla eğitiminin, kontrgerilla felsefesinin temelleri atılmak üzere. Şimdi orada NATO subaylarıyla beraber, burada Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar, Türkler hepsi var. Latin Amerika özellikle, Venezuela, Peru. Çünkü ben de bulundum sonraları onların içinde. Bu grubun içinde. Şimdi bir tez geliştiriyorlar. Yani komünizme karşı NATO'yu da katarak bütün dünyada bir mücadele biçimini hızlıca geçirme. Yani karmaşık, örtülü bir eğitim veriliyor. Orada bir düşmanla, o düşman bütün dünyada komünisttir. Kim ki komünisttir, iktidarı devirecektir. Ona karşı bir gerilla hareketi ise o, kontrge karşı gerilla hareketi mübahtır.
Türkeş bu stajdan sonra Türkiye'ye döndü ve 1950'lerin başında Çankırı'daki gerilla okuluna tayin edildi. Kendi deyimiyle oradaki görevi gerilla öğretmenliğiydi. Yüzbaşı Türkeş 2,5 yıl boyunca Amerika'daki eğitimi çerçevesinde Türk askerlerine gerilla ve kontrgerilla eğitimi verdi. Harp akademilerinden kurmay binbaşı rütbesiyle mezun olduktan sonra 1950'lerin ortalarında yeniden dış görevle Amerika'ya gitti. Bu kez daha üst düzey bir misyonu vardı. Artık Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin beyni sayılan Pentagon'da NATO Türk Temsil Heyeti üyesiydi.